I know gold is not enough.
Merhabalar ben Görkem. Bugün sizlerle Minecraft'ta kaldığımız yerden devam edeceğiz. Eğer Discord sunucumuza katılmak istiyorsanız aşağıda açıklamalar kısmında mevcuttur. Katılırsanız sevinirim. Eğer katılmazsanız canınız sağ olsun. Katılırsanız beni mutlu edersiniz. Bu arada ayrıyeten e, videoları beğeniyorsanız beğenmeyi ve destek olmak maksadı ile kanala abone olmak istiyorsanız destek olmak maksadı ile kanala abone olursanız çok berhudar olurum efendim. Konuşamadım, cümleleri toparlayamadım. Bir yandan ne yapacaktım onu hatırlamaya çalışıyordum. O yüzden kafam yerinde değil diye hatırladım. Ben buraya ev yapacaktım. Burayı kesip buradan şey yapıp şöyle koyayım şunu. Şunu şöyle koyayım. Bir tane çalışma masası yapayım şimdi. Şöyle dursun bu. Sandık yanında dursun. Bana lazım olan şey şu anda bir adet ev. Evi nereye yaparız? Daha önceki bölümlerde yaptığımız gibi. O zaman şöyle yapayım. Sıfır mı? E, tamam. E, tamam. Şey arıyordum. Ev yapabilecek düzgün bir alan. Şurada kum vardı, toprak vardı, etrafında su var. Burada maden de çıkar demiştik. Sonrasında uçmaya başlamıştım. Burada ev yapabilecek düzgün bir zemin arıyordum. Çünkü çok fazla ormanlık alan olduğu için çok fazla tümseklik oluyordu. O yüzden nereye koyayım, nereye yapabilirim? Burası kum üstü değil ya. Ha, şurası kurtarır. Şurada bir yer vardı. Yüklenmedi daha. Hop. Tamam, burası kurtarır. O koyun moyun da var. Tamam, burası kurtarır. Tamam. Tamamdır. Mekanımızı bulduk. Şimdi burayı kazmaya başlayalım. Hop. Şöyle hızlıdan ver paşam. Öncelik ahşaptan yaparız. Ardından şey yaparız. Nedir adı? İlk başta ahşaptan bir evimizi hallederiz. Yurdumuzu hallederiz. Hop.
Ondan sonrasında burayı biraz düzleriz. Şu altındakini kırmayacağım. Onu sonra kırarım. Şu, eğer yüksekte çok fazla varsa onlar şey yaparım. Çok fazla yüksekte yok. Tamam, bunu hallettik. Tamamdır. Şimdi hop. Şurayı biraz düzleyelim. Birazdan evi hallederim. Bu videoyu bitiririm. Devamını ben şey olarak çekerim. Ee, madene iniş yaparım direkt. İkinci aşama. Aynen. Videoları çok uzun tutma taraftarı değilim açıkçası. Burası güzel de. Şöyle. Renkler menkler de falan da var burada. Daha büyük bir alan istiyorum açıkçası ya. Açıkçası aynen. Şurasının büyüklüğü beni kurtarır. Beni kurtarır ne? A sıfır Türkçe. Ban, beni işimi görür. Bana yeter. Hop. Al bunları da. Ekmekle toprak kazıyoruz. Ekmeğimizi topraktan çıkartıyoruz. Ah. Espri, mizaj. Hop, tamamdır. Şimdi şu ağacı keseyim. Ardından şöyle düzgün bir el yüzü tutan bir ev yapmak gerek. Şimdi şöyle gelsek. Oraya, şuraya. İki tanesini şöyle kır. Tamam. Şöyle. Şimdilik kurtarsın burayı. Tabi bana yatak lazım öncesinde.
Neyse o zaman yataktan önce şöyle bir şey yapalım. Anlık günü geçirmek için, gece geçirmek için. Tamamdır. Burada bir meşalemiz var. Güzel. Şimdilik şöyle bir şey yapacağım. Sonra burayı toparlarız. Sabah ola hayrola. Şimdi şöyle tamamdır. Kurtarır bu bizi. Kalanını toprakla kapatayım. Tamamdır. Bu meşaleleri nereden bulduğumu bilmiyorsanız oyunu yaparken en başta şey yapmıştık. Nedir adı? Oyunu ilk yaparken şeyler, şeyle açmıştım. Ekstra sandıkla açmıştım. O yüzden sandık mandık falan var. Balta malta var. Şimdi şöyle bir duralım. Bir tık etrafı gezintiye falan çıktım. O yüzden şey etrafta yaratıklar çıktı. Bu sırada ben de evin yanında patlama. Küfrederim. Evin yanında patlama. E güzel. Birkaç kazıya yardım etmiş oldu. İşime yarar bu. Ben de bu sırada gece beklerken biraz sıkıldım açıkçası. Bu ikinci ikinci baltam. Pardon, üçüncü balta. Diğerleri patladı. Şunu bir tık daha genişletebilirim aslında. Bir tane evi tamamladım. Böyle kaliteli bir şey oldu. Çok kaliteli olmasa da en azından günü kurtaracak derecede bir şeyler ortaya çıktı. Şunu şöyle koy. Şu kapıyı şöyle koy. İyi tamam oldu. Kurtarır bu.
Şunu şöyle yaptığımıza göre hmm. Tamam, orayı düzelttik. Şu üst taraf aslında şöyle kafi bence. Ha, kafi, bu kurtarır beni. Bakayım, vallahi kurtarır beni. Evin üstünde spawn olmasınlar diye meş meşale koyabilirim. Ama ve lakin bana yatak lazım. Hmm, ne yapıp? Önce balta lazım bana. Kürek bir tane yap, alayım. Balta, ha. Böyle değil. Nasıldı balta? Balta nasıldı? Öyle miydi? Bu kazma. Balta nasıldı? Böyle. Bu çapa. Ha, tamam. Bir tane balta attık. Bir tane de kılıç yapalım. Biz şimdi tahtadan yapmışız hazır. Dursun. Kapat kapıyı. Tamamdır. Şuraya bir yere ağaç falan dikmem lazım benim. Nereye dikeyim? Şöyle dikeyim işte. Atayım şöyle. Belki büyür. Tamam, bunu yaptık. Evi yaptık şuraya. Şimdi aslında bu bölümü burada sonlandırabiliriz ya. Ahtapotlar mahtapotlar var. Çok da bir şey yapmaya gerek yok bu bölüm. Diğer bölüm madene ineriz. Bu burada ne yapıyor tek başına ya? Yazık, kıyamam ben sana. Evin üstüne ikinci bir katı atayım ben. İçeriden dönemeçli bir merdiven yaparız. Kurtarır bence. İş yapar.
Full kırpmayacağım ya. Şuradan bir tane merdiven atsak şöyle yukarıya kadar kurtarır. Komple temizlemeyeceğim yani. iki, üç, bir tane daha attım mı tamamdır. Heh. Şöyle. Kardeşim onu verir misin? Lazım o bana. Teşekkür ediyorum. Şöyle. Yavaş yavaş gelelim. Şöyle. Bir tane daha tamamdır. Şöyle biraz temizleyeyim bu yaprakları. Mis. Şöyle ata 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 ata. Bakayım. Vallahi kurtardı. Diğerini de şöyle atarız. Şuradan bir şöyle çekeyim bunu. Hop tamamdır. Tabi burayı tamamlamayacağım. Üstünü kapatmayacağım. Çünkü evin üst katında şey çıkar. Yaratık çıkar. Uğraşamayacağım sonra onunla. Onu meşale yaptığımız zaman veya yukarıdan, ha, aşağıdan meşale getirebilirim aslında. Aşağıdan meşaleyle kapatabilirim orayı da. Neyse onu bir ara hallederiz ya. Şöyle kapatayım şurayı. Tamam, o zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.